Gezin efendiler gezin. Bu memleket sizin. İlber Ortaylı çok güzel bir yorumda bulunmuş. Altına imzamı atıyorum. Çiller için demiş ki hayatımda gördüğüm en kötü siyasetçi. Nokta, bu kadar. Seda Sayan bacımız ne demiş? Kadınların mücevhere ulaşması ve alım gücü kolaylaştı demiş. Postadan Ali Keser'e konuşmuş. Ben mücevher kadınıyım. Kadınların mücevhere ulaşması, alım gücü kolaylaştı. Ben senelerin sedasıyım. Böyle görkemli yüzükler bende olmayacak da kimde olacak? Görkemli yüzüğüm var Seda Hanım. Ben hiç dikkat etmedim. Bakayım. Burada göremiyoruz. Görkemli yüzleri biraz flulanmış. Gözümüzü alıyor. Belki o yüzden flu görüyoruz. Ya Seda Sayan'ın bu sözüne diyorlar ki ya insanlar aç kardeşim, sen nasıl böyle şeyler söylersin? Arkadaşlar şunu kabullenelim. Türkiye'de bir ülke yok. Türkiye'de eskiden beş ülke vardı ama bu enflasyonla ve e, hayat pahalılığıyla dolar karşısında Türk lirasının değer kaybetmesiyle diyelim ki üç ülkeye indik. Dörde değil, üç ülkeye. Yani Türkiye'nin bir kısmı gerçekten açlık sınırında, büyük bir kısmı. Fakat bir kısmı da İsveç'te gibi yaşıyor. Tekneler, yatlar işte. Abi her yer çok pahalı. Çok pahalı her yer. Gördün mü çok pahalı. Novikov'da yer yok abi. Ay Allah ya. Nobu'da yer yok. Vay be. Papermoon'da yer bulabilir miyiz acaba? Abi hani pahalıydı? Hani bu kadar pahalıydı yani? Böyle iki farklı ülkedeyiz. O yüzden bazı insanlar Seda Sayan'ı eleştiriyorlar. Ya böyle şey olur mu? Olur abi, oluyor işte. İnsanlar neler yapıyorlar yani. Demet Akalın Halsey'e yorumda bulunmuş. Ya Halsey kim ya? Ben hiç seyretmedim. Bu hanımefendinin eşi mi Türk? Halsey hanımefendi bu. Yanındaki de Türk sevgilisi mi? Kocası mı? Demet Akalın demiş ki bunlar kocalara ne giyiyor acaba yatakta? Her şey meydanda bir de. E yatakta bir şey giymiyor olabilir Demet Hanım yani. <laughs> Ne bekliyorsunuz? Şart değil yani. Pijama giyiyorlarmış çizgili. <laughs> Değişiklik olsun. Hayatım gel giyindim. Niye? Değişiklik olsun. <laughs> Gör. Allah'ım ya. Yani bir Gülşen değil. <laughs> Baktığınız zaman Halsey Hanım yani. Tebliğciler Kadıköy'de ortaya çıkmış. Gençlere alkol kullanmayın demiş. Onlar da sizlere demişler.
Onlar da aralarında böyle bir diyalog geçmiş gitmişler. Olabilir abi, karşılıklı kimse kimseye şey yapmadığı sürece, saldırmadığı sürece, tokat atmadığı sürece karşılıklı bu tür diyaloglar şey değiliz yani. O kendi inancını söylesin, içmeyin desin. O da desin ki sana ne kardeşim, içiyorum. Sen sağ ben selamet. Hadi bay bay. Oldu, ben buna varım. Ha sen içme, gel bir tane tokat atayım. <laughs> Olmaz yani. Hani. Ya Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni tebrik ederim. Çünkü yani şeytanın aklına gelmeyecek bir reklam yapmışlar. İnsan haklarını güçlendirme ve şiddetle mücadele uygulama ve araştırma merkezi diye bir merkezleri varmış. Bir daha söylüyorum. İnsan haklarını güçlendiriyorlar. Şiddetle mücadele uygulama ve araştırma merkezi. Şiddetle mücadele uygulama nedir acaba? Jiu-jitsu falan mı öğretiyorlar kadınlara yani şiddetle mücadele? Ama araştırıyorlar da jiu-jitsu tekniklerini. Neyse, böyle bir merkez kurmuş birisi. Nasıl bir ihtiyaç varsa Manisa'da. Ve de bunu anlatmak için de yani merkez kuruyorsun şimdi. Nasıl iyi bir şey olduğun için bir söz alıntılamışlar. Aklın bittiği ve sustuğu yerde son karar şiddete aittir. Kim demiş bunu? Adolf Hitler. <laughs> Ve koskoca üniversitede bir tane adam da çıkıp dememiş ki abi biz şimdi Adolf Hitler'den bir söz alsak yani biraz yanlış <laughs> anlaşılma ihtimali var mı? Hani niye Adolf Hitler işte Almanya'nın şansölyesi değil mi? Yani ne bileyim yani hani abi başka adam mı kalmadı? Bir Mevlana'dan bir şey alsak, Mustafa Kemal Atatürk'ten alsak ama hani <laughs> dememişler abi. <laughs> Allah'ım ya. Türkiye'deki üniversitelerin durumunu çok güzel özetleyen bir haber aslında, biliyor musunuz? Düşün, koskoca üniversite abi. Kokoreççi değil. <laughs> Kokoreç dükkanı değil. Koskoca şey yani. Bir tane de aklı şey açan adam çıkmamış oraya. Gelelim Maganda William Will Smith'e. Artık onun adı Maganda Will Smith. Bugün bak Nagihan da güzel söylemiş. Maganda Will Smith. Eşi Jada Pinkett sessizliğini bozmuş. Sessizliğini nerede bozar ünlüler? Instagram'da bozarlar tabii ki. Senin benim gibi böyle ortalıkta dur bir sessizliğimi bozayım de, de, demezler yani. Ne demiş? This is a season for healing and I'm here for it. Yani kendini iyileştirme zamanı ve ben buradayım. Sen bunu Chris Rock'a anlat. Harcadın adamı, harcadın. Böyle şey olaylara mahalle adabıyla insanlar şey yaparlar ya, tepki gösterirler ya. Bugün de amma çok şey diyorum.
Dün benim dediğimi bugün Jim Carrey demiş. Will Smith'in Oscar'da Chris Rock'a vurduğu için tutuklanması gerekti demiş. Hatta demiş Chris Rock iki yüz milyon dolarlık e, dava açmalı bu adama demiş. Şimdi bu da dünyanın en ünlü komedyeni. Ya adamın yaptığı çok tuhaf bir şey. Adam niye dava açmıyor değil mi? Açacaksın davayı, diyeceksin ki ben bunu işte özgür e, konuşma, freedom of speech için harcayacağım bu parayı dersin. Adam da iki yüz olmasa da bir yirmi milyon dolar alırsın yani. Bütün dünyanın önünde tokat yediğin için. Doğru bir şey söylemiş yani şeyde Will Smith. Ayakta alkışlamaktan midem bulandı. Hollywood toplu halde omurgasız ve bu gerçekten artık havalı bir kulüp olmadığımızın gerçekten açığa çıktığının bir göstergesi gibi geldi diyor. Öyle değil mi şimdi lafa gelince şiddete karşıyız. Kadına şiddet olmasın. Özgür düşünme ve konuşma e, yeri, Amerika, özgürlüklerin yeri. Adamın teki geliyor, milyonlarca kişinin önünde tokatı basıyor, sonra ödül alıyor, herkes ayakta alkışlıyor. Birisi bari şöyle şey yapsaydı. Yuh, <laughs> ayıp, çok ayıp, Will yapmasaydın keşke deseydi ya bir kişi ya. Yok mu koskoca salonda? Bir de adam öyle bir tokat vuruyor ki hani gerçekten film sahnesi gibi. O yüzden insanlar inanamadı ilk başta. Dediler ki ya şu, çünkü vardır ya böyle smash diye bir şey vardır hani Marvel kahramanların. O yüzden millet dedi ki herhalde bu bir kurmaca bir şey, böyle bir şey olabilir mi dedi. Oldu ama. Bakalım akademi şimdi adamın ödülünü elinden alacakmış ya. Ödülünü alsa ne olur, almasa ne olur yani. Bu arada kamuoyu Amerika'da da yüzde elli yüzde elli ayrılmış durumda, biliyor musunuz? Yani bizdeki oran yüzde altmışa yüzde kırktı. Hatta yani değil, yani yüzde yetmişe yüzde otuza iniyordu. Ama Amerika'da da şu anda hani Will Smith haklı diyenlerin oranı böyle elliye işte elli ikiye kırk sekiz falan gibi gidip geliyor hani.